Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Ercan Avşar. Kırşehir Teknik Servis olarak hizmet vermekteyim.
Efendim, ev hanımlarının çamaşır makinesinde yaşadıkları en büyük sorun aşırı derecede çamaşır atmaları.
Evet.
Çamaşır makinesine çamaşırlarını yüklerken neye dikkat etmeliler? Hangi özelliklere dikkat etmeliler?
Evet, şimdi öncelikle çamaşır makinemizin özelliği, çamaşır makinemizin kaç kilo olduğu önemlidir tabii ki. Biz müşterilerimize bu kilogramı tartamadıkları için biz müşterilerimize çamaşır makinelerinde şunu öneririz. Makinalarımıza çamaşırı koyduğumuz zaman camın yarısı kadar, yani öndeki camın yarısı kadar koyduğumuz zaman en sağlıklı sistem o şekildedir. Bazen müşterilerimiz çok çamaşır doldurup üzerine işte dört parmak boşluk bırakmam yeterli olarak düşünüyor. Lakin bu çamaşırlar ıslandığında çok ağırlaşıyor. Biz müşterilerimize diyoruz ki çamaşır makinalarımızın camın yarısına kadar çamaşır koyup sık sık değil, günde en az en fazla 2 defa çamaşır yıkayın ve bir gün boyunca makine dinlensin. Çünkü bazen oluyor küçük çocuğu olan aileler özellikle günde 3 sefer çalıştırdığı oluyor. Bu sağlıklı değildir. Veyahut da çamaşırı biriktirip haftada bir çalıştıranlar oluyor. Bu da sağlıklı değildir. Bunun en sağlıklı, en güzel olanı çamaşır makinesinin camın yarısına kadar çamaşır doldurup deterjanları doğru kullanıp, yani atıyorum şu anda bazı deterjan sistemleri var. Toz, sıvı. Bazı müşterilerimiz bunu bilmeden kullanıyor. Mesela toz deterjanlarda ölçekleri fazla koyup kalan deterjanlar temiz suyun gittiği bölümü tıkıyor. O yüzden tam ölçeğinde tam yerlerine yumuşatıcı, beyazlatıcı tam yerlerine koyarak kullanmaları gerekiyor. Fazla çamaşır makineye zarar verir. Yanlış deterjan çamaşıra zarar verir. Hem enerjiden hem de bizim maddi konuda aldığımız deterjanlardan dolayı zarar ederiz. Biz müşterilerimize her zaman söylüyoruz. Renklerine göre deterjan kullanılıp makinamızın içerisine az çamaşır atıp makinamızı daha bilinçli ve daha düzgün kullanmamız gerekiyor.
Efendim, malum çamaşır makinesi çalıştığı zaman belli bir süre sonra tamamen yerinden oynuyor. Bunun sebebi nedir sizce?
Evet, işte bu problem gene aynı şekilde çamaşır makinesinin yerinden oynamasının ana sebebi, atıyorum 7 kiloluk veyahut da 5 kiloluk bir çamaşır makinesine biz bir yorgan, bir battaniye attığımızda makinenin içerisinde bulunan kazan bilyası, amortisör bu parçalara zarar veriyor, makinenin hareket etmesine sebep oluyor. O yüzden biz müşterilerimize yine söylüyoruz, yine söylüyoruz. Makinamız kaç kiloluk ise ona göre çamaşır yüklememiz gerekiyor. Yani makinenin bulunan camın yarısını geçtikten sonra bu yük artık makineye zarar veriyor. O yüzden de makine yerinden hareket ediyor. O yüzden makinamızın bu şekilde bozulmaması için çamaşırlarımızı yarı seviyeye kadar koyup ve az ve daha yumuşak çamaşırlar, yani atıyorum battaniye, yorgan, yastık gibi büyük çamaşırlar atmayalım. Bunlar için özel ticari çamaşır makineleri var. Ama biz bunları kullanmadan alıp da içerisine yorgan atarsak bu makine bozuluyor. O yüzden de yerinden hareket ediyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Çamaşırlarımızı makinamızın camının yarısına kadar koyup sık sık değil, günde en fazla 2 defa çalıştırıp makinamızı daha uzun ömürlü kullanabiliriz.